Ekmek Arası Klavye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Karar ve bugün Sentient isimli bir korku oyunu oynuyoruz. Bu korku oyununun çok değişik bir şey olması gerekiyor ve ben Türkçe ayarının olduğunu, dil seçeneğinin olduğunu hiç bilmiyordum. Bu çok iyi bir şey. Çevirmem gerekmeyecek demek bu. Direkt girelim. Çok farklı. E etkileşim için. Tutmak için sol tıklama, sağ tıklama atmak için. Okey. Tamam. Bu sadece girişi çok... Ha, kulağım bir kulağımla bir... Geçer misin? <laughs> Bak. Bir şeyler... Oh. Polis şey miydi o birden böyle? Neydi o? Hiçbir fikrim yok ama bilmiyorum. Bir odadayız. Oo, grafikler çok güzel. Neden 4'ü çözünürlükte bilmiyorum. Oyun galiba öyle. Of. Oh. Top. Eyo. Şey çok güzel. Algı derinliği çok güzel. Sana da. Bu Türkçe değil miydi ya?
Hello.
Ha, Türkçe.
Good morning.
Sana da. <laughs>
站在房间中央。
O tam oradayım şu an zaten, evet. Merhaba.
让我们开始。你知道规则。
Bilmiyorum. Ben yeni geldim. Yeni gelmedim galiba.
任务编号4005。
4005. görev.
抓住球扔。
4005. görev. Topu alayım ve fırlatayım.
把球放在你的睡眠块，然后 回到中心。
Uyku bloğuna yerleştir ve merkeze geri dön. Ha, şimdi anladım. Tamam. Atmayı öğrendim. Atmayı öğrendim. Bir durur musun? Bir durur musun? Bir geri gel. Geri gel. Oraya girme. Orada çok kötü şeyler var. Evet. Orada dur topçuk.
做得好。
Hayır. Yok, hayır. Aferin mi?
クッキー。
Merhaba. Kurabiye? Kurabiye. Kurabiye. Ha, çökebiliyorum da güzel çömelebiliyorum. Görselleri çok kaliteli gerçekten. Bu oyunun şey olması lazım. Bir demo olması lazım. Yiyebilir miyiz?
任务编号4006。使 用您的新玩具回答以下问题：向左扔球说是，向 右 扔球 说不。
4006 tamam. Ha, top yeni miymiş? Evet demek için topu sola at, hayır demek için topu sağa at.
你喜欢饼干吗？
Kurabiyeyi beğendin mi? Tamam. Evet beğendim.
你感觉到自己的身体吗？
Vücudunu hissediyor musun? Vücudumu... Oyundaki vücudumdan bahsediyorsan hayır, vücudumu hissetmiyorum. O yüzden şöyle atalım. Evet.
您不再拥有自己的身体。你感到被控制吗？
Artık vücuduna sahip değilsin. İçeride hissediyor musun? Hayır, hissetmiyorum.
你知道你自己吗？
Kendinin farkında mısın? Evet. Burada yürüyebiliyorum. Kendimi kontrol edebiliyorum. Konuşabiliyorum. Kendimin gayet farkındayım. Ne güzel attım ha.
你没有身体会感 到恐惧吗？
Vücudunun olmamasından korkuyor musun? Yani vücudunun olmaması çok hoş bir şey değil bence. Alabilir miyim? Aa, ne güzel aldım lan.
你是否存在没有身体？
Vücudun olmadan var olabilir misin? Ha bak bu çok ilginç bir soru. Vücudun olmadan var olabilir misin? Yani vücut dediğin şey bir et parçasıysa bu makine olaylarına da çok giriyor ama hani beynine eğer farkındalığını bir makineye falan bağlamak falan öyle şeyler, değişik değişik şeyler var ya. Ben var olamazsın diyeyim şimdilik çünkü var olamazsın gerçekten.
你是这个房间。
Sen bu odasın. Peki ayaklarımı göremiyorum, belki de ondan.
现 实是模拟吗？
Gerçekliğin bir simülasyon mu? Bu sorular çok sık sorulur. Gerçekliğin bir simülasyon mu değil mi diye. Bu oyundakiden bahsettiğimiz için evet diyeceğim. Çünkü bu oyunda evet gerçekliğin bir simülasyon.
你的生活不是真 实的，现实是模拟的，你的价值不 如美味的饼干。
Hayatım gerçek değil. Gerçek bir simülasyondur. Senin değerin lezzetli bir kurabiyeden daha az. Ya öyle deme bak işte kalbimi kırdı. Şu an kalbimi kırdı. Affedersin ama kalbimi kırdın.
是时候放松，您可 以 用玩具 来娱乐自己。
Şimdi rahatlama vakti. Ay sağ ol. Oyuncak topunla eğlendirebiliriz. Neyse en azından takılayım bari böyle.
Ey! Topun peşinde kendimi köpek gibi hissediyorum. Koşabiliyorum da. Güzel. Koşabildiğimi fark etmemiştim. Ah! Ah! İçime girdi top. Hiçbir şey olmadı. Niye hiçbir şey olmadı? Bir daha atacağım. Geber. Arkadan çok değişik sesler geliyor. Bunu hiç memnun değilim bundan. Şu deliğe atmayı deneyeceğim topu. Demir bir şey var orada.
娱乐时间结束了，
Eğlence zamanı bitti, topa dokunma. Dokunursam ne olur? Top nerede? Dokunursam ne olur? Eğer gerçekliğin bir simülasyonsa anasını satayım.
任 务编号4007。
Ben oraya dokunursam ne yapacaksın?
将您的背 部放在 左侧的 墙上，面 向右侧的墙上。
Yüzünü sağdaki duvara doğru çevirerek sırtını soldaki duvara yasla. Tamam canım. Yapayım öyle bir şey. Sen istedin.
闭上你的眼睛。
Gözlerini kaşı dedi zannettim. Gözlerini kapat. Kapatalım. Kapatabiliyor muyuz? Ha. Tıklayınca kapıyor. Bu sesler hiç hoşuma gitmiyor. Bir bok olacak ama hadi bakalım ne olacak bilmiyorum ama bir bok olacak. Hiç hoş değil. O ne? Çok değişik bir şey var orada. Onun ne oldu hakkında hiçbir şey. O ne lan? Gözün kapatmasından dolayı çıkan bir şey falan zannettim. Bebek mi lan o? Adam mı? Ne o lan? Tövbe tövbe. Allah Allah adam.
张开你的眼睛，认识你的邻居，总是很饿。
Gözlerini aç. Arkadaşınla tanış. O her zaman açtır. Bunu ben yiyeceğim. Bana ne arkadaşımdan? Burada bir şey var.
Arkadaşım bir maymun mu?
任务编号4008。
Maymun sesleri geliyordu zaten. 4008. görev.
在 房间里转3 圈，向 左转。
Hey Allah'ım ya. Sol tarafına doğru dairesel şekilde 3 kez odanın etrafında yürü. Koşarsam sayılır mı? 3 kez. Evet. Gerçekten bir denek köpeğiymişim gibi. Orada bir şey daha yazıyor. Dur bakayım ne yazıyor lan orada. Ha. Dönüş turlarımın sayısı yazıyor. Çok durmak istemedim. Belki bozulur bir bok yapar bu bana diye.
的K。
Ha oldu. Kurabiye. Ver lan bana. Ver lan onu. Ben yiyeceğim. Kurabiyelerimi kimseye vermem. Öyle söyleyeyim hani. Şimdiden anlaşalım kadın. Kurabiyelerimi birine vermemi istersen seni döverim. Birden nasıl durdu lan o penis top?
任务编号4009。
Neyse. Çok kaliteli yapılmış bir oyun şimdi.
与邻居 分享你的玩具。
Bokunu çıkarmayayım. Arkadaşınla oyuncağını paylaş. Arkadaşımdan bahsettiğin zaman çok değişik sesler geliyor bak. Arka plandan böyle bir uğultu falan geliyor. Arkadaşım oradaysa. Ah!
任务编号4010。
Ama
站在房间中央，旋转约20次。
odada 20 kez tur mu at? Kendi etrafımdadır umarım. Yok, direkt böyleymiş. Başım döndü. Şu an başım döndü gerçekten. Evet. Biraz yavaş hızlı yaparsam ne olur? 6 7. Ha sayıyor. Güzel. 8 9 10 12. Evet, birazdan başım götüme girecek arkadaşlar. O cidden başım döndü lan. Ananı. Gerçekten başım döndü. Dur devam. 16 17 19. O kurabiyeyi alacağım.
K。
Yeah demiştim. Benim bana. Başım döndü. Ay, bu oyun başımı döndürmeyi çok seviyor. Heh, güzel.
任务编号4011。
Her yer niye titriyor mesela ekranda?
与 邻居玩球。
Topu arkadaşınla oyna. Top yok. Top arkadaşımda kaldı zaten. Aa. Tamam. Yok böyle olmuyor. Direkt suratına fırlatacağım az önce yaptığım gibi yine.
Aa, anne. E sen oynuyorsun şu an içeride. Bana vermedi. Şerefsiz. Ya oğlum bana da ver. Ben de istiyorum.
与邻居分享 你 的玩具。
Sen ne yapıyorsun orada? Görebilir miyim böyle yaklaşsam? Hiç iyi bir fikir değil bu bence ama. Bilmiyorum, göremedim. Getirdi. Suratına bakmam gerekiyordu demek ki. Kalbinin derinliklerine kadar bakmam gerekiyordu. Şimdi yine o kadar oynamayacaksın umarım. Yeee, sıkıldın mı? Ne oldu? Artık atmaca mı oynuyoruz? Hadi atmaca oynuyoruz. Anne. Baktın mı? Bak abimle iyi geçiniyorum, gördün mü? Anne. Lütfen dövme.
任务编号 4012。
Aa, kurabiye almadım bunu yaptığım için.
从左墙走到右墙，来回向前。
Sol duvardan sağ duvara yürü, ileri ve geri. Ne kadar olması gerektiğini söylemedin. Ben de istediğim kadar yapayım o zaman. Oh. Kafamı çarpıyormuşum gibi hissediyorum böyle yapınca. Şimdi bak, kamera yürürken böyle ileri yukarı aşağı ileri geri diyecektim. Şimdi ileri geri hareket ediyorum ya. Yukarı aşağı sallanıyor. Ama hani vücudum yok diyor.
任务编 号4013。
Sen sen değilsin diyor. Ama yürürken hani yürüyormuşum gibi.
吃 饼干。
Kurabiyeyi ye.
クッキー。
Ne güzel. Kurabiye yeme görevi. En sevdiğim. Versene lan. Heh.
饼干会让您开 心吗？
Kurabiye seni mutlu ediyor mu? Evet, hayırlı mı bu? Evet. Bakalım. Evet. Ediyor.
你想让别人开 心吗？
Hehe. Başkalarını mutlu etmeyi seviyor musun? Başkalarını mutlu etmeyi seviyor muyum?
你 想成为美味的饼干吗？
Yani kendi leziz bir kurabiye olmak ister misin? Yok, onu istemem ya. Vallahi bak.
你将成为自己。
Bir kurabiye olacaksın. Evet. <laughs> Bu da bir soru muydu?
是时候放松，您可以用玩具来娱乐自己。
Rahatlama zamanı. Kendini oyuncağınla eğlendirebilirsin. Yani bu kurabiye olacağımı söyledikten sonra bunu böyle bir şey yapman hiç hoş değil kadıncım. Çünkü hani o demir şey geri geldi şimdi. Böyle bir şey yapman hiç hoş değil ondan sonra. Çünkü hani ne bileyim. Burada tuttuğun insanları sen kurabiyeye mi dönüştürüyorsun? Benim şu ana kadar yediğim kurabiyeler başka insanlar mıydı? Ben insan mıyım? Yoksa komşum gibi. Şu yan komşum. Kardeşim. Gibi. Kardeşim de olabilir, komşum da olabilir artık, arkadaşım da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Onun gibi mi olacağım acaba?
Maymun muyum yani, onun gibi demeye çalışıyorum.
停止。
Aa, durdum.
邻居想见你。
Arkadaşım seninle konuşmak istiyor. Oo! Ananı! Hayır. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Yok ben, evet geri git sen öyle geri git, evet. <laughs>
任务编号4014。
Korkudan titriyorum oyunda da.
睡觉。
Gerçek hayatta da. Uyu mu? Uyuyayım o zaman. Ne yazıyor orada? Please, lütfen Tanrı korusun. Please God protect my soul. Lütfen Tanrı ruhumu korusun. Yazıyor. O olaylardan sonra nasıl uykuya daldın bilmiyorum kardeşim ama bence kesinlikle gerçekten insan değilsin. Ve vücudun falan hiçbir şeyin yok çünkü o şeyden sonra nasıl 3 saniyede uyudun? Sentient. Arkadaşlar çok güzeldi. Bu oyunun bir teaser olması gerekiyor. Gelecekte çıkabilecek, aynen oynanabilir teaser dediği gibi. Gelecekte çıkabilecek şey için böyle bir fragman gibi ama oynayabiliyorsun. PT'yi bilirsiniz değil mi mesela? PT var ya böyle sürekli sonsuza kadar tekrarlanan odalar, ev. Playable teaser demek onun açılımı işte. Oynanılabilir teaser. Sentient oynanabilir teaser daha büyük bir dünyaya ait, şu anda Forma tarafından geliştirilmektedir. Evet, bu formanın yapacağı şeyleri şu an bundan sonra dikkat edeceğim. Çünkü çok güzel, çok başarılı ve çok değişik bir şey yapmışlar. Evet arkadaşlar, Sentient gerçekten çok güzel bir oyundu ve çok gelecekte bu yapımcıların ne yapacağını çok merak ettiriyor bunu gördükten sonra. Merakla bekliyorum ne çıkaracaklar bundan sonra diye. Bu da bir deneyim oldu. Çok ilginç, çok başarılı bir konsept. Yani tek bir odada yapabileceklerini bu kadar sürede çok başarıyla kullanmışlar yani. Bu tam bir oyuna dönüştüğünde nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi başka videolar görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve o zili çalmayı unutmayın abone tuşunun yanındaki. Çünkü bununla ancak bildirimleri alabilirsiniz. Yani bazılarını alıyorsunuz ama bazılarını alamıyorsunuz. Çok değişik bir şey. YouTube, evet bilmiyorum. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.